Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile videosu çekeceğiz kankamla beraber. Poyraz da burada. Merhaba de kanka. Evet, onun merhaba deyişi bu. Wow.
Arkadaşlar TikTok hesabım hepsi küçük birleşik Poyraz Kara.
Evet, TikTok hesabı. TikTok hesabı Poyraz'ın. E, Poyraz'ın TikTok hesabının ismi hepsi küçük ve birleşik Poyraz Aras Kara. Benimki de hepsi küçük birleşik Ege Batur.
Profesör diyor.
Maçımıza girdik.
Başladı arkadaşlar.
Torigara singari toring kanaga jangara nagi torigara singari toring kanaga.
M dört. Bize toprak bir M dört verir. Ona bile vermez ya.
Toprak. Bende sezon on yedi M dört yüz on altı. Bende Göçebe M dört yüz on altı var ama kullanmıyorum.
Neyi kullanıyorsun sen?
Diğer M dört yüz on altıyı kullanıyorum.
Nasıl yani? O topraklı şey mi?
Evet, topraklı yükseltilebilir hatta. Hatta yükselttim de.
Onu yükseltilebilir mi?
Yükseltilebilir göçebe var ya. Ananı satayım, tabletin şarjı beş. Tableti şarja takamıyoruz. Ya baba, tabletin şarjının yerini biliyorsan ne olur Allah aşkına söyle ya. Ya hadi tabletin şarjının yerini söyleyin. Tabletin şarjı bitecek. Sinir oluyorum ya. Aferin bana işte, şarjını neden aramadım? Gittim salak gibi başka şeylere bak. Tabletin şarjı nerede? Tabletin şarjını söylemiyorum. Baba, tabletin şarjını gördün mü?
Hı?
Tabletin şarjını gördün mü? Sen nasıl görmedin ya? Seni görmen gerekiyor.
Niye görmem gerekiyor ya?
Sen hep sen biz sürekli elimden tableti alan kişi sensin de o yüzden. Tabletini ben ben tabletini şöyle bağlayıp buraya koydum. Evet. O şuraya koymuştum işte. Burada çıkartmıştım ben. Ya burada olması lazım ya. Aa, yok yok koymadım. Şuraya bak. Çıkarttım. O yastığı ko ya sandalyeye fırlattım. Sandalyede yok.
Niye fırlatıyorsun?
Ne bileyim ben. Aa!
Ya oğlum salak mısın sen ya?
Ya baba, bıraktığım yerde yok. Şuraya fırlattım ben. Acaba
E oğlum ben ne bileyim şimdi bıraktığın yerde yoksa ya. Aa burada işte gel. Bunlardan biri değil mi? Ha şu değil mi?
Bu.
Mal mısın nesin ya? Sır. O değilse de bu.
Bu bu. Ben biliyorum tabii.
Bir de ağlayıp durma bunun için.
Al bunu.
Yarım saat sonra kapatacaksın. Evet.
Oh be. Sinir oldum. Bir sinir krizinden sonra geri geldim arkadaşlar. Oğlum bana acilen bir tane silah lazım. Bir silah var mı kanka kullanmadığın? Bu işe iş görür. Bu da iş görür.
Kanka ben buradan gidiyorum yani. Sen ölebilirsin. Oğlum ölürsen eksi elli.
Adama H S attım.
Nerede?
Bir tane daha baygın.
İşaret.
Ananı satayım. Gördüm aşağıda kanka, bana doğru gel.
Ben de
Hemen bana doğru gel. Buraya geliyor. Bana şuraya zıpla. Bana gel. Tut beni. Sen arkaya bak, ben öne. Basacak bir şeyim diyor ki.
ben buraya bakıyorum.
Bana bir kit falan verir misin? Bir şey.
Al.
Sağ ol.
Ben gidiyorum.
Ne varmış anne? Ha? Ha.
Ananı satayım. Sen mi sıktın?
Evet. Ben gidiyorum.
Evet.
Ben de geleceğim kanka, beni de öldürürler burada. Ananın.
Bot.
Kes şunu. Nerede o adam?
Lan!
Hı?
Bot numarası yapmış.
Ne?
Başka bir tıkladı, bot numarası yapmış adam.
Kanka adam bot numarası yapıyordu zaten. Bir tane silah alabilir miyim artık?
Yok, U C vardı ya.
Ya.
Onu alsana, uzun verir sana.
Uzi'yi ver, tamam işte, ver Uzi'yi.
O otuz altı C ver ama.
Tamam, otuz altı C orada zaten. Ha.
Kanka şey verir misin biraz beş elli altı?
Al hepsini.
Hatta Çakılarını da verdi.
O be, bir can basacak bir şey bulamadım ama.
Yes, koy. Vay.
Abi bir saniye. Arkadaşlar üzgünüm. Sizinle ilgilenemedim. Bi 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 bi.
Benim oraya doğru adam geliyor. Kanka benim burada adam var. Bana doğru gelir misin?
Ne?
Bana gel kanka, yardım et. Benim oraya gel. Yardım et, adam geliyor bana.
Ananız?
Dur, botmuş. Bir adam daha var. Adamın şey, adamda ne vardı? Loot'u nerede? beş elli altı var mıydı?
Yok, bilmiyorum. Benim adım Melodiyle arkadan sarıp benim yine gidiyor.
Lan bir tane daha fişek var. Adam var. Aşağıda. Dur. Öldür. Burada adam. Gördüm.
Nerede? Kaç kilin?
Kolum yok. Aa. O neydi? M yirmi dört müydü?
Eh, Mosin Nagant. Yeni gelen yani.
Ne? M yirmi dört.
Mosin Nagant yeni gelen. Benim adım Melodiyle
E, o yeni gelen çok az çıkıyor kanka ya. Ama çok iyi.
Melodiyle arkadan sarıp benim yine gidiyoruz.
Ama zaten son zamanlarda M yirmi dörde Nerf gelmişti. Kar doksan sekizde Buff geldi. Yani Kar doksan sekiz daha oldu, daha iyi oldu. Kar doksan sekiz gibi M yirmi dört bulunca bırakıyorlar diyecek diyorlar. Şimdi artık M yirmi dört diyeceğim. Kar doksan sekiz bulunca bırakıyorlar diyecekler.
Kar doksan sekiz gibiyim. M yirmi dört bırak bulunca bırakıyorlar. M yirmi dört gibiyim. Kar doksan sekiz bulunca bırakıyorlar.
Evet, Kar doksan sekiz daha iyi artık.
Bence en güzelleri Mosin Nagant. Böyle uzun uzun ya, ben uzun şeyleri çok seviyorum. Kuyruklu kıyafetleri seviyorum ama bende kuyruklu muyruklu bir şey yok. Bak bu kanatlı manatlı olduğu için takıyorum bunu mesela. Uçarım ben böyle. I will butterfly yaparım. Ana şerre bak şerre. Bir yandan da süt içiyormuş. Anasını sattım onun piçi. Ben köfte yiyip geliyorum. Aç. Kuş geliyor.
Al tabii.
Kaç yaşın var?
Bir.
Benim iki.
Ne yapıyorsun oğlum sen gece gece ya?
Ege'nin bütün şeyleri.
Yavaş.
Bu nasıl açılıyor ya? Bu kilitlediniz mi siz bunu? Oğlum bu nasıl açılıyor? Bunun bir parolası mı? Açıl susam açıl. Emre, Emre bin dokuz yüz seksen bir. Nasıl açılmıyor ya? Aykut yaptığım fazla. Bu nasıl açılıyor? Buna şifre mi koydunuz? Parola mı koydunuz?
Ha, bana da koy.
O zaman senin parolasını ver.
Bir varsa açacaksın. Enayi misin?
Bende o var ama açılan kabak yok.
Aa, hemen yanımızda şey var kanka. At, at.
Ne oldu lan?
At drop'u. Kanka kafamıza drop attı.
Nerede?
Kafamızda. Baksana.
Senin kafanda, benim değil.
Burada adamlar var.
Adamları kese... A- araba. Ananı.
Efendim. Dur maçımız bitsin anne.
Araba geliyor kanka.
Nerede?
Oradan geliyor.
Heh, evet aldım sesleri.
Gördüm.
Dur ama maçımız bitsin.
Bana sıktılar.
Ege.
Efendim.
Neredesin?
Diyorum adamı. Ağacın arkasında. Evet, orada savaş yapıyorlar.
Tepede drop'a bakıyorlar onlar. Bombam varsa at.
Yok.
Gördüm adamı evde. Aa, bu adamda da keskin nişancı var. Sık sık şuna.
Yes.
Tut beni tut. Dışarıdakinde de şey var. Keskin nişancı. Bana azıcık beş elli altı verebilir misin?
Kanka az var ya. D B çok güzel kanka.
O zaman ben de dışarıdakinden alayım.
Tamam.
Bu arada dışarıdakinde de şey keskin nişancı var.
Ama
Dışarıdaki kapının önündekinde de keskin nişancı var.
Aa, evet.
Baba! Baba! Geldim.
Kanka az iki dakika verir misin?
Boş. Yok. Yok. Şu adamlara ben bir bakayım. Kanka bir tane pırtçıklar vardı. Drop'a gitmişti. Onlar hala drop'ta mıdır acaba?
Dur bakalım.
Ananı satayım.
Kanka botsalar mı?
Bir şey yok zaten. Gel drop'a bakak. Beni takip et kanka, ben drop'u gördüm.
Ben gördüm. Ondan sonra drop gibi şey gitti. Kaybettik. Ha, gördüm.
Kanka ben gördüm gördüm. Dağın tepesinde. İçime içime vursun ritim içim. Basam ölümünü açsa
Sonra ba yerden sonra drop kalkıyor ya. Niye göremiyorum drop'u.
Bir
Anne ya.
Öyle direkt arkadan sarıp bilmine gidiyoruz sarı bilansa yeni değil.
Abo.
Kar doksan sekiz mi?
doksan sekiz mi çıktı?
Oh. Kar doksan sekiz al. Mosin, Mosin Nagant mı yoksa Kar doksan sekiz mi?
Nasıl Nagant keskin bence.
O zaman ben bunu alayım.
Bir tane daha var. Uzakta uzağa atacak ama. Uzakta drop var. Burada.
Araba bulursak hallederiz.
Kanka araba vardı ya orada.
O adamlar gitmiştir bile.
Ya adam ya boş mu çaldı? Ha bak yüzde yirmi beşte.
Biliyorum da kaç kilim var? Bir tane bir tane bot sal.
Motor çaldı.
Bir tane bot sal.
Kanka bak şurada dur. Bak gördün mü onu daha önceden? Bak şurada fişek var. Almış ama. Boş.
Aynen.
Kanka al sen.
Ben gideyim bir geliyorum.
Bak kanka gördün mü? Burada araba. Al. Kanka ben mi alayım ya?
Bak sana dedim bak on beş yirmi dakika kaldı bak ha. Sonra ağlama burada.
Boğazım yandı.
Çok hızlı ya. Bu araba en iyi arabası o kadar hızlı ki.
Aa.
Ya maçta bitsin dedim ya. Çok az kaldı. Çok yok. Ya ama anne Ege'nin de şey bir bu ara, arabanın şeyi ne kadar ama arabanın benzinine bakayım. Bu daha az.
Az bunu.
Maçımız bitsin ya.
Gel.
Dur bekle. Dur bekle. Aa kanka kompansatör var. Ben kompansatörünü alevli otoyu almışım. Otomatik alıyor ya kanka. Alevli otoyu ben kompansatör almışım ya. Kanka yola şeye gideceksin. Köprüden geç. Aa, he. Kanka çok deniz atmış. Arkadan dur. Dur.
Ulan.
Arkadan araba geliyor.
Son anda.
Nerede?
Arkalardan gidiyordu, gördüm şeyden. Benim canım azken niye giriyorum ben? Kanka bir silah çıkarsa çıkan bir silah.
Ya oğlum drop'u bana sal. Silahı bana sal. A V M çıkarsa bana sal ne olur.
M iki yüz kırk dokuz. He. Alacağım mı M iki yüz kırk dokuz?
Alacağım. Kompansatör varmış bende.
Kampa, kompansatör verir misin kanka ya? Ben çünkü almayı unutmuşum. Bir tane.
Ta denizin dibine mi gideceksin?
Ne?
Ta denizin dibine mi gideceksin diyorum bir konta kompansatör almak için.
Sen, sen dur burada birazcık loot yapalım. Kanka kompansatör verir misin? Çıkarsa verebilir misin? Ya da susturucu.
Dikey tutamaç çıktı. Buraya da kompansatörü bıraktım.
Var. Adamsın kanka. Dürbün lazım güzel ya. Dürbünleri ne?
Holo üç X.
Kanka üç x versen şey çok güzel gider ama veremem.
Başka dürbünüm yok. Başka dürbünüm yok.
Ne?
Başka dürbünüm yok.
O da holo, lazer. İki holo, iki lazer falan. İki holo attım.
Oğlum ben üç X'li keskin nişancıyı kullanıyorum. O yüzden veremem.
Ben de iki x, iki x'e kullanacağım onu. iki x lazer. Kullanmıyorum.
E bana ne? iki X de iş, iş görüyor.
Zaten iki x ona takmıyorum çünkü çok kötü gidiyor. Kanka sen arabaya alsaydın ya drop vardı. Arabaya alsana hemen.
Benim kitim yokmuş. Son takım. Kaç kilin?
Benim bir tane var, iki tane de sağlık çantam var.
Kaç kilin?
Üç.
Bana bana bu adamları salar mısın?
Tamam kanka ama Gerçek çünkü. Gerçek.
Bana ne? Bana ne? Sen hep sen hep platinsin.
Ya kanka gerçek adam sanmam ki ben hatta
Sen hep bana ne? Bana ne? Sen hep platinsin.
bot gerçek adam sanmam ki kanka. Hatta ben sana bir kere gerçek adamı bana sal demiştim, sonra ben ölmüştüm.
yirmi iki dakika olmuş la video.
O kadar artı başa gitmişti. Gerçek adam tamam, onlar gerçek çünkü iyi oynuyor sona kaldıklarına göre.
Ya bot ya botlar ya bot olurlarsa.
Bizim ne?
Bot ya botsa
O zaman bilmem.
ya tekse ya tek olurlarsa. Araba mı?
Olurlar bilmem.
Araba mı? Araba.
Ne?
Araba. Adam bırakmış buraya.
Ben
Demek ki burada adam var.
kanka çabuk bak benim gibi benim gibi yürüyerek git. Ben hep bu sayede kurtuldum çoğu zaman. Dümdüz derken adamlar kolay ölür.
Arabanın benzini de var.
Nerede araba? Adamlar?
Bana bir tane kit ver. İki tane falan ya. Bandajım var.
Gel.
İki tane falan diyorum, kit ver.
Tamam.
Gel bana doğru.
Bence oraya gitme. Ölürsün orada, rahat ölürsün. Araba patlarsa öldürürler seni. Gel kanka buraya.
Yallah.
Sağ sol yaparak gel ama. O bu tarafa bu tarafa. Oğlum ya bu ya botsun ya botsun ya botsun bot. Sen de bot öldüremiyorsun ya. Mal gibi ölüyorsun ya.
Ya sus.
Nasıl oynuyorsun ya?
Sus. Arkadaşlar hadi bay.